Sevgili seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türk lirasını teşvik etmek için hazırlanan paketi de açıkladı. Erdoğan, dövizin muhtemel getirisine Türk lirası varlıklarda kalarak ulaşılabilmesini sağlayacak yeni aracın nasıl işleneceğini, ihracatçılara yönelik yeni düzenlemeleri ve diğer ekonomik tedbirleri de beraberinde anlattı. İşte on maddede T L'nin teşvik paketini şimdi ekranlarınıza getiriyoruz.
Merkez Bankası'nın faiz indirimi kararıyla dövizdeki akıl dışı yükselişi önlemek için yaptığı müdahaleleri aynı paranteze alarak kendilerince cinlik yapanları dikkatle izliyoruz. Kambiyo rejimi türü tartışmalar açarak ülkesini ve milletini sırtından hançerlemeye çalışanların hangi sinsilikler peşinde koştuklarının farkındayız. Swap anlaşmalarının önceden belirlenmiş kur düzeyinden yapıldığı dedikodularını ortaya yayanları
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türk lirasını teşvik etmek için hazırlanan paketi açıkladı. Erdoğan, dövizin muhtemel getirisine Türk lirası varlıklarda kalarak ulaşılabilmesini sağlayacak yeni aracın nasıl işleyeceğini, ihracatlara yönelik yeni düzenlemeleri ve diğer ekonomik tedbirleri anlattı. İşte on maddede Türk lirasını teşvik paketi. bir. T L mevduatına kur farkı. Bu maddeyle beraber bundan sonra hiçbir vatandaş kur daha yüksek olacak diye mevduatını Türk lirasından dövize geçirmesine ihtiyaç kalmayacak.
ama kur getirisi mevduat kazancının üstünde kalırsa aradaki fark doğrudan vatandaşımıza ödenecek. Üstelik bu kazanç stopaj vergisinden de muaf tutulacak.
iki. İhracatçılar ileri vadeli kur rakamı alacak.
Döviz kurundaki dalgalanma sebebiyle fiyat vermekte zorlanan ihracatçı firmalarımıza doğrudan Merkez Bankası aracılığıyla ileri vadeli kur rakamı verilecek.
üç. Bireysel emeklilik sisteminde devlet katkısı yüzde otuza çıkacak. Fon büyüklüğü iki yüz elli milyar liraya ulaşan bireysel emeklilik sisteminin cazibesini arttırmak için devlet katkısı oranını yüzde beş daha arttırarak yüzde otuza çıkarıldı.
Fon büyüklüğü iki yüz elli milyar liraya ulaşan bireysel emeklilik sistemimizin cazibesini artırmak için devlet katkısı oranını yüzde beş daha artırarak yüzde otuza çıkartıyoruz.
dört. İç borçlanma senetlerinde sıfır stopaj uygulanacak.
Devlet borçlanma senetlerine talebi artırmak için buradaki stopajı da yüzde sıfıra indiriyoruz.
beş. İhracat ve sanayi için kurumlar vergisinde bir puanlık indirim uygulanacak.
Kurum kazançları üzerindeki vergi yükünü azaltarak uluslararası rekabeti desteklemek ve yatırımı teşvik etmek amacıyla ihracat ve sanayi şirketleri için kurumlar vergisinde bir puanlık indirim planlıyoruz.
altı. K D V'de yeni düzenleme. Katma değer vergisi etkinliği, adaleti ve basitleştirmeyi sağlamak amacıyla yeniden düzenlenecek. yedi. Temettü ödemelerinde stopaj yüzde ona inecek. sekiz. Kamu borçlanma senedi çıkarılacak. dokuz. Yastık altındaki altınlar ekonomiye kazandırılacak.
Ülkemizde yastık altında iki yüz seksen milyar dolar değere sahip beş bin ton altın bulunduğu bilinmektedir. Bu altınların finansal sisteme dahil edilerek ekonomiye kazandırılması için piyasa paydaşlarıyla birlikte yeni araçlar geliştirilecektir. Kredi Garanti Fonu desteği
on. Kamu Bankası kredileri öncelikli sektörlerde kullandırılacak.
dengeler yerine oturup ülkemiz hedeflerine bir adım daha yaklaştığında bu felaket tellalı muhterislerin her sözlerini, her beyanlarını alınlarına yaftalayacağız. Biz her zamanki gibi milletimize bakıyoruz. Milletimizin ne dediğine, ne istediğine bakıyoruz.